Herkese merhaba arkadaşlar, ben CihanT ve bugün sizlerle yeni bir FIFA Mobile bölümünde daha karşınızdayım. Bugün bildiğimiz gibi utots oyuna geldi ve biz de sizlerle beraber UTOTS'u inceleyeceğiz. Bakalım nasıl olmuş, güzel mi olmuş. Bu arada bugün de arkadaşlar karne günü. İnşallah hepiniz güzel karneler almışsınızdır diyorum ve herkes ne aldıysa yorumlar kısmına yazsın. Gerçekten mükemmel bir video olacak ama arkadaşlar yine son iki videodur bu kanalın tanıtımını yapıyorum, yine yapacağım. Bilmeyenler vardır belki. Bildiğiniz gibi biz ikinci bir kanalda açtık. İkinci bir yola daha geçtik arkadaşlar. Ve o yolda da yeni videolar gelecek. Düzenli videolar atacağız. OSM videoları, PES videoları olacak. Sizlerin istediği diğer videolar olacak arkadaşlar. Hatta bazen bazı fifa Mobile videoları oraya gelecek. O yüzden sizlerden ricam, bakın şu an hemen açıklama kısmına koydum. Yorumlar kısmına sabitledim. Her yere koydum. Sizden ricam şu an hemen gidip o kanala bir abone olursanız, bildirimlerin hepsini açarsanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. Bunu da yaptığınıza göre arkadaşlar bu videoya like atmayı unutmayın. O zaman biz efsane FIFA Mobile utots videomuza geçelim. Evet, UTOTS'u incelemeye geçmeden önce tekrardan yıldız biletini göstermek istiyorum arkadaşlar. Zaten geride kalmıştım ama bir tık topladım gibi. Şöyle burada birkaç ödülümüz varmış. Hemen şunların hepsini tümünü topla diyoruz. Ve ney? Paket mi vardı? Ben paketi görmedim. Brezilya, stoper. Allah Allah, ben paketi görmedim. Zaten çöp çıktı. Geri kalan ödüller de arkadaşlar bakın bu şekilde. Evet, dün arkadaşlar UTOTS'un gelmesiyle beraber bir kamillik yaptık. Her zaman gibi her etkinlik geldiğinde biz bir şeyler yapıyoruz zaten. Gördüğünüz gibi şu teklif var ya. Bu teklifin ilk ikisini aldım. Birisini 200 points aldım. Birisinde bilmem kaç cevher verdim hatırlamıyorum, aldım. Ama arkadaşlar ben bunu da alacağım. Risk alıyorum ama. Ya alacağım abi, sonuç olarak geldiğini düşünürseniz arkadaşlar. Bunun şu an kaç milyon okuturuz bakıyorum. Bence hadi hocam kullanılabilir bu. 210 milyon, yani 210 milyon için değil 1250 cevher, 12.500 cevher bile verilir. Tabii çıkarsa o da çok zor bir şans ama ben herkesin burada denemesinden yanayım. Şansın denemesinden yanayım. 1 çıkmaz, 2 çıkmaz, 3 çıkmaz, 4. kişiye çıkar. O da 210 milyon coins'i cepler. Hatta şöyle pazardan baktığımızda o Ronaldo'yu çıkartan var mı diye bakalım hemen şöyle arkadaşlar. Ronaldo diyelim. Şöyle 100 yapalım burayı da. Araya atalım bakalım. Evet, şu Ronaldo. 210 milyonu şu an bak çıkartan yok. Vardır belki, şunlar azalmıştır. Ve arkadaşlar şu gelen Ronaldo'ya da bakar mısınız bir? Hocam oyunun en iyi santraforu musun be? Yani bunu arkadaşlar eğer paranız varsa teklif verin. Çünkü bunun fiyatı çok artacak. Yani 650 milyonlarda kalmaz bu arkadaşlar. Bu milyarlara falan çıkar. Hatta bayağı çıkacak. Onu da söyleyeyim sizlere. Şimdiden rez alın. Abi şu şeylere bakar mısın ya? Hocam 122, 126 bitiricilik. Top sürme 124, denge güzel 115.
Sonra özellikleri bu şekilde. Ben çok güzel bir kart. Yani keşke herkese nasip olsa. Bu videoya like atan herkese Ronaldo'nun bu kartı çıksın abi. O kadar söylüyorum. Evet, şimdi konuyu çok fazla dolandırmak istemiyorum ve geliyoruz. Ana ekran gördüğünüz gibi bu şekilde. Ana ekranı gerçekten çok ama çok beğendim arkadaşlar. Bayağı güzel duruyor. Şimdi Team of the Season yerine geliyoruz. Ve burada arkadaşlar bakın Ultimate Tots'larımız mevcudiyetini koruyor. Ve gördüğünüz gibi ekran bu şekilde. 14 günde süresi var arkadaşlar. Oyuncular burada bu şekilde görebiliyoruz. Ve burada da Ultimate puanlarıyla oyuncular alabileceğiz. Ama şu anlık ben küçük bir mantığını anlatayım sizlere. Çok ucundan. Burada yedek takası var. Burada yedek takası yapabiliyorsunuz. Burada da ilk 11 takası yapabiliyorsunuz. Burada arkadaşlar takasa git dediğinizde ne veriyor bizlere? 50 Ultimate puanı veriyor. Burada ne istiyor 50 Ultimate puanı için? 89 artı 5 tane Bundesliga, 90 artı 3 tane Bundesliga, 91 artı 3 tane 2 tane Bundesliga, 93 artı 1 tane Bundesliga istiyor. Bunları verdiğinizde buradan tamı tamına 50 Ultimate puanı kazanabiliyorsunuz ve bunun limiti de 1 oluyor. Yani hepsinin limiti 1 olduğunu düşünürsek arkadaşlar, yani hepsinden bir tane açabiliyoruz. Yani buradan 3 tane toplam yapabiliyorsunuz arkadaşlar ve buradan toplam 150 puan alabiliyorsunuz. Burada ise şu anlık limit yok deniyor arkadaşlar. Limit yok mu bilmiyorum ama burada limit yok yazıyor. Gördüğünüz gibi bakın şurada limit yok yazıyor ve burada da 40 puan bizlere veriyor. Bunun karşılığında bir tane 94 iken Tots ilk 11'e bir de Ultimate takas fişleri istiyor arkadaşlar. Bu Ultimate takas fişini hemen onu size göstereyim. Şöyle geleyim ben şuraya, La Liga'ya gelelim mesela. Bakın ben mesela burada arkadaşlar Dembele'yi alacağım. Dembele'yi aldığımda bana burada gördüğünüz gibi bu takas fiş veriyor. Bu takas fişlerini de gelip buradan Ultimate Tots kısmına geliyorsunuz. Ve burada arkadaşlar bakın şu kısımda geldiğinizde takasta burada Ultimate takas fişini istiyor. Ekstra olarak da 94 genlik bir ilk 11 istiyor. Ya bu ne kadara mal olur arkadaşlar? Hemen gelin pazardan hesaplamasını yapalım. Hemen geldik 94 dedik ve şuradan tots kısmına arayalım bakalım. Buradan artan sıralama pazar değil yaptığımız Wirtz en ucuzu abi şu anlık. 5100'e var ama bu adam yedek miydi ona bakacağım şimdi arkadaşlar. Bakın. Takımı yedek. Bakın buraya dikkat ediyorsunuz. Geliyorsunuz, alacağınız oyuncunun yedek mi yoksa normal oyuncu mu olduğunu buradan görebilirsiniz. Bakın burada Wirtz'ın yedek olduğunu öğrendik. Bu bizim işimize yaramaz. Çünkü bizden ilk 11 isteniyor arkadaşlar. Hemen Brozovic'e geliyoruz. Brozovic ise arkadaşlar bakın bu da yedek bir kart. Maher'e geliyoruz. Mayer. Bir dakika yanlış oldu. Gel abi. Mayer ise bu da yedek arkadaşlar. Klaus'a geldik. Ona bakalım.
Bakın bu ilk 11 oyuncusu. Siz bunlardan alacaksınız. İlk 11 oyuncusuymuş bu. Close. Bakalım, bakın gördüğünüz gibi zaten isteniyor arkadaşlar. Sizler de teklif verip bunu alın. Alın ki ultimate puanları kasın arkadaşlar. Bunların hepsini kesinlikle yapın. Hatta ben şimdiden iki tane bundan teklif vereceğim arkadaşlar. 5550 vermeyeceğim. 550 vereceğim ben. Şöyle iki tane 550'den verelim biz teklifimize. Alalım. 5350'den verelim. Bir şeyler yapacağız artık bu etkinlikte. İki tane ben veriyorum ve 10 milyonluk bir gidecek paramız ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Sizler de alın, kesinlikle ucuzlara yönelin ve dediğim kısma dikkat edin. Bakın boş yere paranız heba olmasın. Evet, şimdi geldik bilet kısmına. Bilet kısmı arkadaşlar. Yani bu bileti aldığınız anda oyunun içinden geçersiniz. Çoğu şeyi elde edersiniz ama bilet de arkadaşlar gerçekten yani çok pahalı abi. Yani 5000 FIFA Points arkadaşlar. Çok pahalı ya. 5000 FIFA Points nedir hocam? FIFA Points zaten kaç paraya satılıyor? Burada 5750 500 liraya satılıyor. Yani toplam 500 lira yapıyor arkadaşlar. Vallahi bir tık çok geldi açıkçası. Bence ya yine parası olan kazanacak arkadaşlar veya yurt dışındaki oyuncular kazanacak. Çünkü orada dolar veya euro bazlı aldıkları için çok fazla etki etmiyor. Ama yani baktığımızda buradan 100 ultimate puanı alıyor. 100. Onun haricinde bakın altta bir de 150 alıyor ve ekstra olarak üstü aldı 900 boost, 4000 tot bileti. Coinsler önemli değil zaten bu saatten sonra. Zaten 1000 FIFA Point'i de sizlere iade ediyor arkadaşlar. Yani 4000 almış oluyorsunuz. Buradaki amaç ne mesela? Adamın 4000 FIFA Points vardır. Gider marketten 1000 FIFA Points alması için oradaki ödülü buraya koyar ki adam yine FIFA Points alsın. Yine onlara kar gitsin diye yapılmış bir taktiktir arkadaşlar bu da. Burada da arkadaşlar ve Ronaldinho var. Ronaldinho da gerçekten arkadaşlar çok ama çok iyi kart. Yani kullanan, hastası olan çok da güzel kullanır. 25 seviye basıp 100 genle bunu var ya uçurursun. Çok da iyi bir kart olur. Tekrardan UTOTS'un ana bölümüne gelmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü oradaki oyuncuları falan inceleyeceğiz. Hangilerini alabilirsiniz, hangilerine yönelebilirsiniz. Oyuncular hakkında birkaç analiz de yapalım arkadaşlar. Şöyle sizlere güzel bir rehber gibi de bir şey olsun. Buradaki mantığı zaten küçük bir şekilde anlamışsınızdır arkadaşlar. Şimdi burada evet bu da <clears throat> burada bir de arkadaşlar tots maçları yapıyoruz. Ekstra Ultimate puan için tots ilk 11 takımlarına karşı oynayacağız. Burada gördüğünüz gibi kazandığımızda da 5 Ultimate puanı veriyorlar. Yani gerçekten bir tık saçma olmuş. 5 ne abi? 5, 10 ve çok da zamanımızı alacak. Hepsi sıfırdan başlıyor. 15, 20, 25, 30 puan buradan kazanacağız. 7 günde bir yenileniyor herhalde. Onu tam anlamadım. 7 günde bir herhalde yenileniyor. Burada topladığımız Ultimate puanlarına göre de arkadaşlar bizlere oyuncular veriyor. 2000'e de oyunun en iyi santraforu Ronaldo Nazario'yu alabiliyorsunuz. Gerçekten bu kart yani felaket bir şey. Evet, şimdi geldik oyuncularımıza bakmaya. Burada arkadaşlar tots, ilk önce tots yedeklerinden başlamak istiyorum. Ultimate tots yedeklerinden.
Şöyle baktığımda gözüme çarpan oyuncular Paqueta. Paqueta arkadaşlar, yani ben size alabileceklerini söyleyeceğim direkt. Lafı uzatmayacağım. Hepsine teker teker bakmayacağım. Ruben Dias var. Gerçekten baktığımızda güzel kart arkadaşlar. Ben bunu inceledim. Hani güzel bir kötülüğü yok ama hızı arkadaşlar bir tık gerçekten kötü. Hızı gerçekten kötü bence ama bunu bastığınızda ya bu bulur. Hızlanması da az boost veriyor arkadaşlar. Bakın boost'ta da artı 6 verdiği için bir tık yaramayabilir gibi. Ben Yedder arkadaşlar. Ben Yedder gayet ama gayet kullanılabilecek güzel efsane bir kart. Eğer santrafor alacağım diyorsanız direkt Ben Yedder'i bence almalısınız. Hızlanma, bitiricilik olsun. Falsosu güzel. Çeviklik dengesi gerçekten iyi. Onun haricinde baktığımızda bayağı da bir bakın gördüğünüz gibi yetenekleri var. Boostları, şutu falan arttırıyor. Bakın ben şut gücünü az demiştim. Hani uzaktan şutu falan ama boostlar bayağı arttırdığı için bunda da bir sorun teşkil etmeyeceğini düşünüyorum. Modric'e baktığımda bir MO kartına göre kötü değil, alınabilir ama arkadaşlar ben MO alınabilir bu arada, oyunda az olduğu için MO'lar değerli de olabilir. Geldik Koulibaly. Güzel kart, 101 hızı var. Boost'u kötü bence. Ben boost'unu beğenemedim. Onun haricinde baktığımda ayakta müdahale, farkındalık. Güzel ya. Hocam kötü kart değil. Gayet iyi kart. Ya ben burada sizlere tavsiyem sol orta saha oynatmıyorsanız bunları saymıyorum bile. Cancelo'ya baktığımızda Cancelo'nun zaten tüm kartları neredeyse bence çok iyi. Ya ben Cancelo'nun tüm kartlarını şu ana kadar beğendim arkadaşlar. Ya kötü kart olmuyor zaten bu adamın. Bu da güzel bir kart olmuş ama benim sizlere burada önerim abi kesinlikle Ben Yedder'dir. Gerçekten çok çok iyi bir kart. Benim burada sizlere önerim bu. Buraya geldiğimizde ise arkadaşlar bakın 99, 100 ve 101'likler olacak. Çoğumuz 101, 100'leri alamayacağız. 99'ları alabilecek için konuşayım. Burada Nkunku, Alexander Arnold, Marquinhos ve Hernandez var. Şöyle Hernandez'e baktığımda sol bek, bir sol beke göre 116 hız ideal. Boost'u gayet güzel. Ya ben olsam burada hani 99'luklar arasında hangisini alsan deseler ben bence Marquinhos'u alırdım abi. Hem ya Marquinhos'u alırdım bence ama bunun da boost'unu ben beğenmedim. Hani bana uygun bir boost değil. Bekler de arkadaşlar Arnold'la Hernandez de güzel. Nkunku sanki Nkunku da kötü değil. Kullanılır bir kart. Hatta bence eğer MOO sistemini oynatıyorsanız bence Nkunku'yu kesinlikle kullanmalısınız. Gerçekten güzel bir oyuncu. Pas şeyi olsun. Her şeyde ben beğendim Nkunku'yu arkadaşlar. Yani Utots'ta öyle kötü bir oyuncu çıkmadı arkadaşlar. Yüzüklere geldiğimizde zaten oyunun en iyi kalecisi. Onun haricinde baktığımızda burada Lewandowski, De Bruyne abi. Bak De Bruyne'i o kadar isterdim ki burada. Abi şu kartın şu tatlılığına, şu güzelliğine bak be. Yani gerçekten çok tatlı bir kart ve abi özelliklerine baksana bak. Özelliklerine bak bak. Hocam bu nedir? Kurban oldum.
Nefis bir kart. Ya utots arkadaşlar gerçekten baştan aşağı müthiş bir etkinlik olmuş. Sadece bir tık her zaman gibi bu FIFA Mobile'in her zamanki hali pay to win arkadaşlar. Yani parayı basan düdüğü çalacak biraz daha yine bu sezonda öyle olacak. Ki Türkiye şartlarında da parayı basmak çok da kolay olmuyor arkadaşlar. Çünkü FIFA Points gerçekten bize çok pahalı. Evet, utots hakkında böyle birkaç ben görüşlerimi sizlere aktardım. Sizler de benim yanlış söylediğim veya kendi görüşlerinizi yorumlar kısmına yazın tabii ki. Bu etkinlik hakkında bilgileriniz olur, görüşleriniz olur. Her şeyi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Umarım bu utots videosunu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Daha çok bu tarz FIFA Mobile videoları istiyorsanız like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bugünlük bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.